Bu meydanda en çok Türk kahvesi içmeyi severim. Ama hayatımda hiç de düşünmemiştim burada bir dalış yapacağımı. Bu proje sayesinde hem de bir gece dalış yapıyoruz. Ortaköy meydanındayız. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Bir kıskacını kavgada kaybetmiş olan yengeç, yanında duran horozbinayı avlayıp avlamamakta kararsızdı. Boğazın yerli balıklarından olan mezgit balıkları gece sakin sakin dolaşıp av arıyorlardı. Bir izmarit balığına çarpan istavrit ise ne kadar hızlı ve hareketli bir balık olduğunu gösteriyordu.
Yüzgeçleri ve solungaç kapağı üzerindeki dikenleri zehirli olan iskorpitler de gelincik balıkları gibi uykudaydı. Gece avlanan balıklardan biri ise tekirdi. Bıyıkları ile zemini karıştırarak kendisine kabuklu canlılar arayan tekirler av peşindeydi. Kumda çok iyi kamufle olmuş bir parmak boyundaki dil balıkları Ortaköy iskelesinin hemen altındaydı. Bize güle güle diyen bir deniz atıyla Ortaköy'deki gece dalışını bitirdik.
Yani
Aşağısı da bu kadar hareketli yani.
her yerde deniz atı görüyoruz. O garanti. Üç tane burada. Ya ben gece dalmayı işte o yüzden çok seviyorum. Gerçekten öyle. Çünkü e, gündüz göremediğiniz canlıları hepsini görebiliyorsunuz gece. Artık deniz atlarına alıştık. O çok heyecan vermiyor <laughs> sonlara doğru ama ne bileyim işte barbunlar, dil balığı. Yani küçük küçük yavru sekiz on tane dil. Ee, o da son dört metrede kumların üstünde karşımıza çıktı. Gelincik balığı, karides ve yengeçlerden hiç bahsetmiyorum bol miktarda. Ha ne bileyim valla hayal gibi geldi geçti. O yüzden fotoğraflara baktığım vakit size daha farklı neler gördüğümü de hatırlatırım, söylerim. Ama hani Ortaköy'de gerçekten hayatımın en güzel dalışlarından, gece dalışlarından birini gerçekleştirdim. Hem ambiyans olarak hem de elli dakikanın nasıl geçtiğini anlamadığım bir dalıştı.